Herkese selamlar. Yepyeni bir Ninja Kaplumbağa videosu ile birlikteyiz. Ninja Kaplumbağaların Türkiye şubesi olarak Pizza Fire aracının detaylı incelemesini yapmak da bize düşer. Ninja Kaplumbağa koleksiyonumun 10. aracı. Yani 9 tane aracımız vardı şu minibüslerden. Bu da 10. 2 tane de yolda. Daha sonra bahsedeceğim onlardan. Bu aracın detaylı incelemesi yoktu. Kısa kısa incelemeler vardı. Shorts falan atıyor bilmem ne falan. Biz bunu detaylı bir şekilde kuracağız ve stickerları ponçik narin elleriyle dublörüm yapıştıracak. Kargomuz burada. Ağırlığı pek yok. Hafif bir ürün. İnanmayacaksınız. Belki 4 aydır açmadım. Sıra anca buna geldi. Oyuncakçılarda 2500 lira civarı ama internette 2100'e kadar bulabilirsiniz. Ben 1850 liraya aldım. DNR sağ olsun. DNR sponsorluğu. DNR'a teşekkürler. DNR'da tüm ürünlerde %20. Öyle bir şey yok. Açalım abi bir önce, sizi bekletmek istemiyorum. Videoya başlamadan önce kanala like atıp, kanala like atıp, kanala like atıp, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum efendim. Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles, Henus'unu Halşel, Turtle Power. Şu an ıssız yerde hayalet arama videosuna döndü abi. Korku filmine döndük ya. Bunlar gerçek, gerçek. Testi taşıyorum bak. Açalım. Yeterli. Oğlum sinek yaptın kendine, hadi kutuyu açıyoruz. Oo Mehmet Bey, kutunda küçük mü hissediyorsun, büyük mü? Adres yazıyor ya. Güzel yapmışlar kargoya, baksana. Zırh. Resmen evimizde Pizza Fire aracı var. Pizza Fire aracı biliyorsunuz ki 2023 yılında, yani geçtiğimiz sene yayınlanan Ninja Kaplumbağalar filminde son sahnede gelen araç. Biz de bekliyorduk bu aracı bütün film boyunca, hani kaplumbağalar buna binecek diye. Yok, filmin sonunda geliyor. Ama çıkarttılar böyle bir araç ve biz de aldık. Bu arada bütün figürlerini aldık bunun. 9 farklı karakter mi vardı bunda? Evet, bu 9 karakteri aldık, inceledik. Şu iki motor kaldı, bunlara gerek yok abi. Renkleri 2013 Ninja Kaplumbağa minibüse benziyor bu arada. Party Wagon'a, Party Van'a benziyor renkleri.
İçindekiler bir tane pizza atar, 8 tane de pizza diski.
Aç bakalım, aç. Mutant Mayhem filmindeki Pizza Fire Van'ı açıyoruz abi. Bu araç, tekrar söylüyorum, 10. aracımız. Çok güzel ya. Karnın doydu.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Pizza dilimine bak. Şeyi çıkar. Rengi de harika bu arada. Yeşilli sarılı bir rengi var. Stickerları da orada, onları da alalım. Stickerları bilhassa sen yapıştıracaksın. Tekerlekleri gayet güzel. Öndeki tekerleği de bu arada bunların aynısı mı ya?
Hı hı.
Çok benziyor.
Benziyor, benziyor. Yapıma başlayalım.
İlk önce stickerları mı yapıştıralım?
Hı hı.
Kasa olarak güzel bu arada. Ebatı güzel. Büyük.
İlk önce yapıştırmalarını yapıştıralım, sonra
Aslında burada bir kurulum kılavuzu var. Sırasıyla gösteriyor değil mi?
Pil.
Pil mi? İçindeki pizza fırlatma aracının pili o. Pil olduğunu yeni öğrendim. Minibüsler arasında pil kullanılan ilk minibüs bu. Kumandalı araçlar hariç. Stickerlardan başlıyoruz. Dikiz aynası, lambası, ıvır zıvır aletlerin hepsini poşete koymuşlar. Lastik yanaklarında da Turtle Power yazıyor. Bir de şunu yumuşak yapsalardı güzel olurdu ha. Plastik hoş değil yani.
Oldu olacak pilliyken de kumandalı yapsalarmış.
Yapabilirler. Dünyanın parasını veriyor insanlar bunlara. Pizza dilimine dikkat. Babacığım, pizza dilimine bak.
Çekme şunu ya. Bak şöyle bir şey var. Şu farların hepsi birbirinden farklı ve şu sıralamaya göre yapıştırman gerekiyor bak. 10, 14 numarayı en başa bak, hepsinin şekli farklı.
Ciddi olamaz. Niye farklı hepsi?
Hı, öyle yapmışlar. Şu sırada yapacaksın.
O zaman yap, bu sende. Hassas cerrahi müdahaleler gerektiren şeyler bunlar. Stickerlardan bir tanesi kayarsa hayatımız kayar. Lamba sticker olarak şu ana kadar gördüğüm en zorlu iş bu. Çünkü lambaların da köşegenleri var. Köşeliler yani, yuvarlak değiller. İkinci lambamızı da taktık. Kaldı 4 tane. Bu sticker takma olayları gerçekten uzun sürüyor. Çünkü burada daha pizzalar var. Bu pizzaları yapıştıracağız daha. Kaldı 2 lambamız. Bu arada araca bir daha bakalım. Kasa olarak güzel, gerçekçi bir model.
Ama filmdeki araca çok aşırı benzemiyor.
Sonunda yapabildik abi. Lambaları bu demirlere sabitleyeceğiz şimdi. Zor olsa da taktık demirlere. Şimdi pizzalardaki sucukları takıyoruz.
Bunların da her biri farklı ha. Hani mesela rastgele takamıyorsun.
Büyük ihtimal bu minibüsü alan çoğu kişi patara kütere taktığı için yanlış takmış olabilir.
8 numara buraya.
Sökerken de bunlar yırtılıyor abi. Oğlum sucuklar gerçek sucuğa benziyor ya.
Aç ağzını. <laughs> Ağzı.
Kaldı 2,5 sucuk bu.
2 sucuk.
Şu buçuğu ne? Bu niye var burada? Yedek mi acaba?
Hayır be. Pizzanın sucuğunun diliminin yarısı. Ay şeklinde yani şu altta kalan sucuk.
Tam da onu niye fazladan yapmışlar?
Yani onun için ekstra bir kalıp yapmaktansa düz onlar gibi yapmış işte.
Bu sucuk olayını sevdin ha.
Ve son sucuğumuz.
Sucuk dilimlerini dizmek. Gerçekten bu sucuk olayını sevdim. Pizza dilimimiz hazır.
Ve pizza dilimi. Şu pizzaları çıkaralım aradan.
<laughs> Evet şimdi bunlar mozzarellalı mı? Pizzaları yapıştırıyoruz. Yardıma bir kişi daha geldi. Hızlanın hadi, pizza yapıyoruz bak, müşteri bekliyor ya. Sen de oradan kopart. Çalışın abi, biz size bu iş için para veriyoruz. <laughs> Pizza yapıyorlar şu an. Bak hızlandık. Pizzalar hızlanıyor şu an. Margaritalı pizzalarımız. Şu an ummalı bir çalışma var. Evin içinde pizza yapıyoruz. Bir tane daha. Bak Rezan Hanım senden daha hızlı. İlk defa bir videoda 3 aile bireyi var. Evet, pizzalarımız tamamlandı kısa süre içerisinde. Şimdi büyük sticker parçaları var. Mesela bu yan cama eklenecek.
Mesela 24 nereymiş?
Oğlum ya sağa ya sola işte.
24 şurası.
Ama ben sana dediğim büyük stickerlar biraz daha özen gösterilmesi gerekiyor. Çünkü yamuk olursa ağzımızın tadı kaçabilir. Mehmet Bey işini sağlama almak için aracı sabitledi. Şu an binlerce kişi seni izliyor. Cerrahi bir ameliyat yapıyor sanki. Tek atış hakkı vardı, onunla da düz bir şekilde yapıştırdı.
Evet, şu an mutlu ve gülüyor. Gülmemek için kendini zor tutuyor. Aynı sticker'dan bir de yan tarafa yapıştıracağız. Aynı derken ebatları aynı tabii. İçeriği farklı sticker'ın. Bu arada arka camı da var. Arka cama da başka bir sticker yapıştıracağız. İçeride pizza kutuları var. İçeride 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane pizza kutusu var ve bu sticker'ı da düzgün bir şekilde yapıştırdım. Ninja Kaplumbağa araçlarının hepsinde bu sticker olayı var. Aracı araç yapan, onu gösteren sticker zaten. İncelediğimiz Hot Wheels modellerde de arabayı gösteren stop ve far detayları. Telefon ekranı gibi yapıştırıyorsun şu an. Milimetrik bir şekilde oturdu arkaya. Bu camı çok dikkatli yapıştırmanız lazım. En zoru buydu çünkü. Bak içeriye doğru bir kavis var. Bunlar ne?
Bunlar stop olur olsa olsa.
Aracın stop detayları burada. Onları da yapıştırıyoruz. Araç tamamlandıkça görsel güzelliği artıyor bu arada. Stop detaylarımız çok iyi durmuyor mu? Cam gibi duruyor değil mi? Plaka bu bence.
2 diyor zaten buraya.
Bu araba Daihatsu'ya benzemiyor mu ya böyle?
Mitsubishi miydi neydi, öyle bir şeydi bu.
Üzgün minibüs var ya, Suzuki. Ortala bence. Arka kısmı gayet güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Farlar.
Arabanın
Far detayları güzel. Stop detayları da yapılıyor. Ayrıca alt kısmındaki aydınlatmaları da yapıştıracağız. Ufak da bir sürprizimiz var. Aynalara herhangi bir sticker yapılmamış, yani içleri boş. Biz de buna ufak bir custom yapacağız ve aynaları daha gerçekçi hale getireceğiz. Mehmet Bey bu esnada aydınlatmaları takıyor. Şu an ailece arabaya odaklandık. Herkes çalışıyor. Alüminyum folyodan yan ayna yapacağız. Şu an ölçü alınıyor. Koleksiyonda herkesin bir emeği var abi. Ay kıracaksın, nazarı çıkaracaksın illa. Pizza fırlatma aletinin yan kısmındaki sticker yapıştırıyor. Şu an mutlu. Turtle Power yazıyor onun yanında da. Ondan başka sticker var mı? Bir tane kaldı sanırım.
2.
Yani şu uzun şerit ve şu ufak şey. Aracın arka kısmında siyah bir şerit var. Onu da şimdi yapıştıracağız. Ayna yapmaya çalışıyoruz. Güzel olacağını düşünüyorum şu an. Şu an sizi çalıştırıyorum, farkında mısınız? <laughs> Kanalın sahibiyim, sadece videoya çekiyorum. Son sticker'ımız kaldı. Onu nereye yapıştıracağız? Şuraya yanlamasına böyle.
Şuraya gösteriyor ama.
Ama öyle yapışmaz ki oraya tam.
Bak altı boş ama yine yapıştırmışlar bunu. Bunu da büyük ihtimalle böyle yapıştıracağız.
Yapıştır bakayım, tamam. Aynamız geldi. Orijinal aynadan bir tık güzel oldu ya. Sade duracağına şöyle bir parlaması daha güzel oldu. Aynaları anne yapıyor, baba ustalık yapıyor. Tam bir ekip işi ya. Mehmet Bey bu arada aynayı takıyor. Diğer ayna olana kadar da biz de tekerlekleri ve pizzayı takacağız. Aracın ilk defa önünü açtık bu arada. Tavanı takalım. Üst kısmı bayağı bir uğraştırdı bizi ya.
Nazikçe olacak bir iş değil.
Kırma da.
Parmağım sıkıştı.
Parmağım mı sıkıştı?
Ha.
Nasıl sıkıştı lan?
<laughs> Yok lan, sıkıştı vallahi.
Bizde. Ne olacak şimdi?
Dur. Heh, tamam çıktı.
Oğlum ne tuhaf adamsın.
Koltuğun arasına sıkıştı.
Koltuğun arasında parmağı sıkıştı adam. Pizza dilimini takıyoruz. Sona yaklaşıyoruz galiba. Korkutuyorsun beni. Hemen hemen bitmek üzere. Pizzaları yerleştireceğiz şu aletin içine. Bu pizzaya bastığınız anda kapı açılıyor. Alet dışarı çıkıyor. Bunu en son gösteririz.
Burası tam kapanmıyor ha.
Niye?
Bilmiyorum.
Farklı alet edevatlar var. Anten manten var. Buraya bir kaplumbağa oturuyor. Bu silah yukarı aşağı hareketli. Şu tuş da büyük ihtimal otomatiğe bağlıyor. Pil takınca tak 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 diye atıyor. Bu arada aracın içine bakacak olsak çok sade içi. İçinde herhangi bir oturma kısmı yok. İki kaplumbağa öne biniyor. Bir tanesi şuna oturuyor. Diğer iki tane de arkaya biniyor. Yani 5 kişilik aslında bu araç. Oğlum kapı niye kapanmıyor ben onu anlayamadım. Tekerlekler çabuk takıldı. Al bakayım bunu da. Tekerlek takıyoruz, arka kapı açılıyor. Sadece tek bir sıkıntı var, kapı aralık kalıyor.
Bu çıtır hasarlı kardeşim.
Kapı normalde kapanıyor ama şurası niye böyle ya? Çok saçma. Ama çok güzel ha. Tipi mipi çok güzel. Diğer araçlarla şimdi bir ebat karşılaştırması yapacağız. Şu ayna da gelsin. Aynayı da takalım. Yan aynayı yaptık abi. Baksana bildiğin ayna gibi parlıyor. Al bakayım bunu da tak. Aynalar güzel oldu değil mi? Bu boş durmasından iyidir.
İyi iyi.
Şu an parlıyor.
Kapının atması çok şey. Bence işçilik pek iyi değil arabanın. Bizim işçiliğimiz güzeldi ama.
Eski arabalara nazaran kötü bence değil mi? Yani şu kapının yandan atması, arkası açılıyor sürekli.
Hı hı. Yok yok. O kadar para verip de şöyle bir şey yapıyorsun ama şunlar olmamalı.
Şu aracı bir ölçelim, boyuna bakalım.
Basamakları da dahil hesap ediyorum. Yani 38 santim diyebiliriz.
Barbie arabasından daha kısa.
23,5 santim, 24 santim diyebiliriz pizza ile birlikte.
Genişliğe de bakalım.
Lastikten lastiğe 20 santim.
Evet, İlk karşılaştırmamız 2014 film aracı, 2023 film aracı. Boyutları bu şekilde. Yani 2023 model biraz daha büyük kalıyor yanında. Evet, şimdi 2013 modeli geldi.
Çok güzeller ya.
Şöyle bir bakacak olursak hemen hemen aynı gibiler ya bunların ebatı. Ya 2023 olan bir tık daha yüksek gibi ön kısmı. Bu da 2016 veya 15 filminin çöp kamyonu. Bu da filmde vardı hatırlarsanız. Bu kamyon tabi biraz büyük. Kamyon daha büyük. Kamyon daha iyi değil mi?
Bence güzel kamyon.
Evet.
Jantları güzel.
Mesela.
Evet, bu aracın büyük olmasının nedenini daha önce söylemiştim. Kaplumbağaları da büyük bunun. 2006 ebatları bu şekilde. Ya bu da ne küçük ne büyük yani aralarında gayet iyi duruyor bence. Abi resmen Şampiyonlar Ligi. Araçların yarısı burada, diğer yarısı yukarıda bu arada. Malzeme olarak pek beğenmedim, o kasılan yerleri hoş değil. Diğer araçlarda çünkü öyle şeyler yoktu. O yüzden fiyatına değer mi değmez mi ona siz karar verin. Hani ben bütün minibüsleri topluyorum diye onu da aldım. Kaplumbağalarını da aldık tabi. Bu araçların da tabi kaplumbağaları yukarıda mevcut. Bir videonun da sonuna geldik çılgın şarkiler. Yakında bir Ninja Kaplumbağa videosu daha gelecek. 1989 model parti vagonu aldık. Şu an Almanya'da onu inceleyeceğiz. Ayrıca 2018 minibüsünü de yine inceleyeceğiz. Türkiye'de bir ilk olarak. Ninja Kaplumbağa Şubesi. Mesut Bulut doğru adres. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayan çılgın şarkiler kanala abone olabilir. Bu arada toplam kaç adet arabam var videosunun serisinin ikinci bölümü de büyük ihtimal haftaya cuma gelecek. Çünkü işimiz zor. Onun çalışmalarına da başladık bir yandan. Tüm bunlardan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.
Güzel, dişlerin güzel.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?